Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale'de yeni harita nasıl olacak teori videosuyla karşınızdayız. Evet, son üç günümüz kaldı kardeşlerim ve cumartesi gününde büyük canlı yayında hep birlikte buluşacağız. Cuma günü ise, yani önümüzdeki cuma günü YouTube'da Oyun Fatih'inde canlı yayındayız. Son teorilerimizi yapacağız ve hep birlikte konuşacağız. Ve Fortnite yeni yeni teaserlar yayınlamaya başladı. Yeni ses kayıtları paradigma üzerinden gelmeye başladı. Hep birlikte göreceğiz ve adadaki gerçekliğin bozulduğuna dair ve yeni teaserlarda yeni kostümler görüyoruz. Yani bunlar savaş bileti kostümleri mi? Hayır. Savaş bileti kostümleri olamaz ve e, gördüğümüz gibi kardeşlerim gezegen tarzı bir yerde hep teaserları paylaşmaya başladı. Çünkü e, eventten sonra çekirdek içerisinde bulunan sıfır noktası e, gezegen ortasında açıkta kalacak. Ve açıkta kalırken biz bir gün iki gün boyunca sunucular kapalı kalacağından dolayı bir gün, e, belki de iki gün bilemiyoruz. Biz oradaki yeni haritanın oluşumunu izleyeceğiz. Ve hep birlikte değişiklikleri göreceğiz. Ve bizi bunu trailerla gösterecekler kardeşlerim. Biz bir gün boyunca bakacağız ama savaş bileti geleceği gün teaserla tam o baktığımız noktadan itibaren başlayıp yeni haritaya atlayışımızı sürdüreceğiz ve atlayışımızı hep birlikte göreceğiz kardeşlerim. Şimdi önemli olan yeni haritada ne gibi değişiklikler olacak? Öncelikle yeni haritanın değişimi için e, farklılıklar olması gerekiyor. Biz Paint'i tabii ki de kullanacağız ve takipçilerimizden şunu istemiştik. Kendinize özgü haritaları tasarlayın ve bana atın diye. Bakalım genç yetenekler neler yapmış hep birlikte göreceğiz. Evet. E, Oyun Fatih'i kanalımızda olabildiğince Fortnite içeriklerini devam ettirmeye yönelik gidiyorum. Çünkü Fortnite'ın güzel yerlere geleceğinden emindik. Kısır döngüde olan e, çok sıkıntılı, midemizi bulandıran sezonlar oldu mu? Tabii ki de oldu. E, bir anda bu mide bulandıran sezondan sonra güzel sezon gelip o eski bırakan kişilerin bile başlaması bile Fortnite'ın aslında ne kadar dinamik bir oyuncu kitlesini e, bünyesinde barındırdığını gösteriyor kardeşlerim. Ve biz de hep birlikte şimdi bu harita, öncelikle şunu konuşalım. Haritaysa bu haritanın dışına mı çıkıyoruz? Evet. Bu harita tamamıyla yok oluyor. E burası şimdi Chapter bir haritasıydı. Ne olacak? İşte sıfır noktasıyla birlikte başkalaşım geçirerek ve son gerçekliği atlatarak yepyeni bir haritaya geçeceğiz. Biz Chapter birde yeni haritalara geçmeye çok alışmıştık. Hatırlıyor musunuz? Ve en sonunda da Chapter birin sonundaki kara delikten sonra, o eventten sonra Chapter ikide bambaşka bir yere geçtik. O da bu haritanın meğersem altıymış. Düşünsenize. Biz normalde hep aynı yerlere gitmişiz. Peki şunu soracağım. Aquaman sezonundaki otobüslerle geçiş yaptığımız harita neydi?
Bu da bir soru. Veyahut da e, başkalaşım geçirmiş haritalarda burası mı başkalaşım geçirdi? Biz acaba paralel evrende bir yerde miyiz? Zamanda bükülme mi oldu? İşte bunların hepsinin cevabını eventte alacağız. Şimdi olay şu. E, bu harita tekrardan ters dönmesi imkansız. Dönmeyecek. Kırılmalar olacak ama şimdi bu haritanın üst tarafı, demek ki iç taraf, yani ana çekirdek tarafı komple kırılacak. Fay hattı gibi düşünün, deprem gibi kardeşlerim. O şekilde haritada bir kırılma olacak. Ve ablanızın bundan önceki videoda dediği gibi Dilara'nın kırılma dediği şey hem soyut hem somut olabilir. Hem Fortnite'ın kırılma noktası bu. Yani ya batacağız ya çıkacağız. Çünkü Fortnite'ın kötü bir sezon yapma lüksü yok demiştik. Ve şimdi kırılmadan kastımız da yazı fontuna baktığımız zaman ee, oranın Rift'e benzediğini, kırılmayı gördüğümüz. Çünkü Rift bir kırılmadır. Ve arkadaşlar en önemlisi de habercinin bu haritayı kendi skill'leriyle, kendi yetenekleriyle ve kendi ağaç kökleriyle kırılması Fortnite haritasının çökeceğinin anlamına geliyor. Belki de harita kırılmayacak. Bunu biz uyduruyoruz. Belki de kırılma dediğimiz şey Rift'tir. Bu da farklı bir konsept ama bu harita artık yok olacak arkadaşlar. Ve bu harita yok olduktan sonra içerisinde kalan sıfır noktası açıkta kalacak. Ve bizim zaten amacımız bunu kurtarmak. Habercinin yapacağı Chrome'la birlikte Loot Lake'i ele geçirmeye çalışacak. Ve Loot Lake'e saldıracağı nokta habercinin mabediyle gerçeklik ağacı olacak. Buraya saldıracak sıfır noktasına. Çünkü Chrome'lar ve hortumlar tamamıyla oraya gelecek. Her şey havaya kalkacak. Aynı Chapter birdeki Ganimet Gölü'nün havaya kalkıp Jones'in ona baktığı sahne gibi. Hatırlıyor musunuz? Ve biz habercinin mabediyle gerçeklik ağacının buraya yapacağı bir saldırıyla birlikte biz koruma kalkanlarımızı açacağız. Paradigma ve Jonesy olarak. Jonesy ve Paradigma buraya gelecek. Ve büyük ihtimalle ben sizlere şunu söylemiştim. Bir karakter öldürecek Fortnite diye. Bunu iyi tarafta, yani bize göre iyi olan taraftan olacak. Paradigma artık benim görevimin sonuna geldiği gibi bazı ses kayıtları var. Artık birimizin feda etmesi gerekiyor gibi. Ve arkadaşlar Paradigma eğer e, Fortnite bambaşka bir aleme geçmek istiyorsa büyük ihtimalle birisini, e, bir tane karakteri öldürecektir diye düşünüyorum. Paradigma kendini feda edebilir. Ne için feda edecek? Yeni haritanın oluşumu için. Düşünsenize, büyük bir eventteyiz ve Paradigma kendini feda ediyor. Ölüyor. Kurtarıcımız robottu. Ölüyor ve onun sayesinde biz sıfır noktasını açığa çıkartıyoruz. Ve sıfır noktasını koruyoruz. Arkadaşlar sıfır noktasının uzayda zaman boşluğunda gezmesini, havada kalmasını o çekirdeğin sağlayan kişi gene haberci olacak. Atmış olduğu yeteneklerle harita kırılacak ve açığa çıkacak. Paradigma ve John C. Kanada bunu korumaya çalışacak. Chrome'dan koruyacak. Ve açığa çıkan şey de yeni haritayı oluşturacak. Gelelim yeni harita. Yeni harita nasıl olacak? Biz durmadan Chapter ikide kardeşlerim yeni haritanın oluşumu hep aynı harita üzerinden değişti. Hep aynı harita, bir anda harita ters çevrildi. Hep aynı harita oynadık. Meğersem Chapter bir ters dönmüş. Peki biz o aleme Chapter ikide nasıl gittik?
Hatırlayın, kara delik gene aynı. E biz haritanın ters döndüğünü görmedik. Küp kraliçesinde ters döndüğünü gördük. Bir anda gene keyif koyu, gene alev diyarı, gene bilmem ne. Ve eski haritaların geri geleceği ve sıfır noktasının başkalaşım geçirip bizim sevdiğimiz yerlerin geleceği bir harita olacak kardeşlerim. Öncelikle şu, Ceno'nun dünyasının haritası mı yoksa başkalaşım geçirilen ve bizim sevdiğimiz bir harita mı? Ceno'nun dünyası ve savaş biletinin de buna uygun bir şekilde olacağını söyleyebiliriz kardeşlerim. Sabahın köründe şu an teori yapıyorum. Ablanızla buluşacağım çünkü. Fortnite bir tık daha mı? Neyse bunu demeyeyim. <laughs> Arkadaşlar olay şu. Çok güzel bir haritaya uyanacağız. Bana göre harita büyük olmamalı. Çok büyük olmamalı. Gereksiz yerler olmamalı. İnsanlar döngüye atlayıp ona göre hareket etmeli. Ve şimdi olay şu. Yeni harita üzerinde ne gibi dinamikler gelecek? İşte motosiklet geleceği söyleniyor. F P P modunun geleceği söyleniyor. Bunlar çok da umurumuzda değil. Harita güzel olsun kardeşim. Yeni bir harita. Bak harita güzel olsunun da geçtim. Harita kötü olsun ama harita yepyeni bir harita olsun. Başka bir alem olsun. Haksız mıyım? Hep aynı şeyler değil. Başkalaşım geçireceği için mesela şu an e, geçenki Chapter iki sezonunda eski yerler geldi. Chapter bir ters döndü. Chapter bir haritasındayız. Bunu nereden anlıyoruz? Belalı basamaklar Robot V S canavar event'te. Neden keyif koyu burada? Neden kaygan koru burada? Buz Kralı, Alev Diyarı. Ve gelen bir yer daha vardı. Korsan koyundaki gemi. üç boss. Buz Kralı boss'u, Alev Diyarı boss'u ve Korsan boss'u. Bu üç boss Chapter birin ana hikayesiydi. O yüzden burası var. O yüzden burası var. O yüzden burası var. Anladınız mı? O yüzden bu e, event'in geçişi de bu boss'lar üzerinde olacak ve onların hikayesi anlatılacak. O da Chapter üçte. Bunları Ceno mu getirdi? Buz Kralı'nı, Alev Diyarı boss'unu, Korsan koyundaki boss'u, Korsan boss'unu. Arkadaşlar, hepsi bir mücadele içindeydi burada. Alev Diyarı tarafında, Buz tarafında ve ben Buz Kralı'nın Ceno olduğunu şüpheleniyorum. Ve aynı zamanda da biz Ceno'nun ilk yüzünü gördüğümüz zaman o eventte, Sloan'un öldüğü eventte biz onu ilk kime benzettik? Alev Diyarı boss'una benzettik. Arkadaşlar, e onun başkalaşımı bunlar. Ceno'nun dünyasına gidelim artık. Ceno'nun dünyasındaki haritada iki tane chapter gider diye düşünüyorum. Gizemli Örgüt Sloan ve Midas gelecek mi? Midas yüzde yüz geliyor. Bu sezon olmasa bile bu chapter Midas yüzde yüz gelecek. Ve kromlaşmış harita artık altınlaşmış bir harita sezonu da geliyor. Büro. Arkadaşlar bunlar bu sezon değil. Bu chapter'da gelecek. Bilginiz olsun. O yüzden sizlere şunu söyleyeceğim. Hemen geçiyorum. Ee, yeni haritanın yüzde yüz bir şekilde Ceno'nun dünyasıysa eğer keyif koyunu iptal edeceğiz. Dehşetli dehlizler. Mutlu mahalle olmamalı. Bakın bunu ben söylüyorum. Olmamalı. Ama sen bir oyunsun. Orayı sevdikleri için koyarsan tabii ki de olabilir.
Ceno'nun dünyası bambaşka bir harita olmalı. Bana göre bambaşka bir haritaya geçmeliyiz arkadaşlar. Ve eski silahların olduğu, yani şu, bence yepyeni bir haritaya geçelim. Ama eski silahlarla, eski dönemlerle, eski Johnsy'lerle, eski karakterlerle Ceno'ya karşı savaşalım. Yani bizim Battle Royale diye girdiğimiz hikayeyi bir kenara bırakın. Battle Royale diye girdiğimiz döngüde eski silahlar gelsin. Eski build'ler, eski mekanlara gerek yok. Eski stil gelsin, eski görev tarzı gelsin. Eski event heyecanı gelsin. Şu an chapter'ı yarıda kestin Fortnite. Yaptığım bir hata var bu sezonda. Chapter'ı yarıda kestin ve herkes senden hype'lı bir şey bekliyor. Herkes bu event'i bekliyor. Twitch'te belki de rekor kıracaksın. Ama Chapter birdeki gibi savaş biletinin karakter e, spoilerlarını vermiyorsun. Eskiden verirdin. Twitter'da paylaşırdık. Haritaya bir değişiklik getirmiyorsun. Televizyona event sayacı getirmiyorsun. Bunları getir ki Chapter bire yaşayalım. Şimdi gelelim takipçilerimizden yapılan haritalara. Evet, bismillah. Evet, bir kardeşimiz yapmış, eliyle çizmemiş. Chapter bir Palmiye Park, Chapter iki Konforlu Kulüp demiş. Kim demiş bunu? Yusuf on dört. Ee, Yusuf'cum sen direkt e, bu harita üzerinden yapmışsın. Yağız on dört. Ulan çok iyi. Chapter dört sezon bir haritası sıfır paint yeteneğiyle kış sezonu olacağı için harita beyaz. Aslında daha fazla old mekan düşündüm ama aklıma gelenleri yaptım. Evet, bu başkalaşım geçiren bir harita. Bakalım. Abi süper, paint'ten yapmış çocuk. Yağız on dört. Ağlak ağaçım ne güzel yapmışsın. Palmiye Park yapmış. Donmuş Doruk henüz adaya varmamış. Aa bak çok güzel, Donmuş Doruk. Bak kesin gelebilir. Ee, Çılgın Çiftlik, Mutlu Mahalle, Girdap Gölü, Derbeder Depolar, Eğik Evler, Ağlak Ağaç. Ay be, Chapter bir gibi paradigma heykeli. Sana bir şey diyeyim mi? Yağız'a bir beğeni gelir. Yağız'a bir beğeni atabilir miyiz arkadaşlar? Bir çocuğa beğeni atın, sevinsin. Paradigma heykeli neden gelebilir biliyor musunuz? Paradigma ölebilir çünkü. Çok güzel düşünmüşsün. Daha koymuş. Çılgın çiftlik, derbeder. Var ya, çok sade bir tasarım. İşte benim dediğim burada çıkıyor Yağız'cığım. Ceno'nun dünyasına mı geçeceğiz acaba? Geçersek bunlar olmaz bence. Ama böyle bir harita olursa bu sefer gameplay, yani e, Fortnite şunu düşünmeli. Oyuncu mu kazanayım? Eski silahları getirip yeni bir haritayla mı oyuncu kazanayım? Yeni oyuncu. Bunu getirirsen eskiler direkt başlar bu oyuna. Bak direkt başlar. Çok güzel bir harita olmuş olabilir. Biz gene başkanım son gerçeklik gider. Kara delikten önceki olaya dönebiliriz ve sen orayı çizmişsin zaten. Çok güzel. Çok güzel olmuş. Palmiye Park Paradigma heykeli de çok güzel olmuş. Alınır bak. Eskiler görüyor musunuz? Özledik be. Evet Mehmet kardeşim. Yeni map kırmızılar yok olacak. Mehmet kardeşim tamam, teşekkür ediyorum. Ee, eski yere, evet herkes bak katılıyorum. Eğer ben de bir harita yapsam bunu yaparım. Hani eğer eski bir haritaysa çok kişi oyuna başlar. İşte anarşik arazi. Evet buralar kalksın. Çok saçma. Şuralar çok saçma. Güzel çizmiş. Korsan koyunun olduğu dönem. Alev Diyarı, e, Donmuş Doruk, e, anarşik arazi diyordum hatırlayın. Derbeder depolar. Bak buralar gelirse var ya oyun döner abi. Oyun döner. Güzel mi? Ha o Ahmet on dört de çizmiş. Dur. Bunlara şöyle Kardeşimize de kalp atalım. Sana yüzde yüz atıyorum. Sana kesinlikle atıyorum. El emeği çizenler. Mehmet kardeşime de atıyorum canım benim. Ahmet on dört. yüzde yüz sana da atıyorum. Bak bu da el emeği çizmiş. Göz nuru. Evet güzel. Sıfır noktası bataklığı. Ahmet Efe Demirci eyvallah. Ağaçlık orman. Bu biraz kısır döngüde olmuş Ahmetciğim. Bunun böyle olacağını ben düşünmüyorum ama güzel. Aşırı güzel çizim. Çok güzel çizmişsin. Beyaz alan aşağıda olacak bence. Ee, bütün her yer karlı olabilir. Çölü aşağı koymuşsun. Mantıklı. Şöyle kıvrım da yapmış. Ağaçlık orman demişsin. Bu arada bak ikisini kıyaslayalım. Yağız'ın çiz... Ulan biz var ya ne teorisyeniz. Yağız'ın çizdiği benim dediğim. Eğer eskiye dönersek, eski old bir haritaya dönersek Ahmet'in dediği. Çünkü yılbaşı eventi var, her yeri karlı yapmış ve belirtmiş de bak. Old mekanları düş. Bu senin benim birinci dediğim. Ama Fortnite derse ki biz Ceno'nun dünyasına gideceğiz. Ahmet on dördün ikinci dediğim argüman. Her yer yeşillik. Ceno'nun dünyası biraz da Amazon ormanlarına kızıl. Bu da çok mantıklı kardeşim. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Başka çizen var. Kendim tasarladım diyor. Ee, eski yerler. Heh. Evet. Burası duracak. Alt bak. Herkes beyaz yer gelecek. Kesinlikle bak. Bu harita gelirse çok güzel olur. Takipçilerimiz de bununla e, şey. Yusuf on dört kardeşim benim. Hadi bakalım. Bu kadar mı? Bu kadar mı attınız? Tamam. Ben burada kimi seçiyorum biliyor musunuz? Eğer bu harita Yağız'ın haritası gelirse, dediklerime katılanlara beğeni atsın, sayımızı bilelim. Yağız'ın haritası gelirse oyuna milyonlar başlar. Ee, Ahmet on dördün dediği haritaya gelirsek, kendi tasarladığı için bu Ceno'nun dünyası diyelim. Bu biraz kısır olmuş. Nedir? Daha mekanlar gelir buraya. Ceno'nun yeri eklenir, heykeli, işte farklı farklı yerler gelir. Yeşil Amazonlarla çevrili bir yere gidersek de oyuncu çok kazanmazsın. Ben o yüzden kesinlikle Yağız on dördün e, haritayı birinci seçiyorum. Donmuş Doruk henüz adaya varmamış. Bak çok esrarengiz. Paradigma heykeli. Çok mantıklı. Palmiye Park ve haritanın tamamı karlarla. Çünkü yılbaşı. Konsepte uygun olmuş. O yüzden ben Yağız'a tebrik ediyorum. Evet. Yağız'ı tebrik ediyorum. Hatta bunu alalım, kapak fotoğrafımızı yapalım. Sevinsin Yağız. Diğer kardeşlerimizin de emeğine sağlık. Evet, dediğim gibi kardeşlerim bu. Şimdi gelelim Fortnite Teori kanalına. Fortnite Teori'de e, neler? Evet mesela bak geçen bak şu Battle Pass gelirse, böyle bir Battle Pass gelirse on numara beş yıldız. Bak muhteşem bir Battle Pass. Tamam mı? Bunu yap. Midas'ın bunlar fan yapımı arkadaşlar. Midas'ın odası, evet Midas'ın odası bunlar. Midas zaten her türlü geliyor. Bu chapter her türlü geliyor. Evet bak dediğim event buydu işte. Loot Lake. Bak neden burası geldi sizce? Bu sezon niye burası var? Bakın burası kromlaşacak işte. Aynı mantıkta bak. Aynı mantıkta ve gerçeklik bozuluyor diyor. Bak John C. John C'nin bütün halleri. Evet geri döner mi demiş. Teşekkürler kardeşim. Vay Midas'ın paketini payla. Baba bunu bana yolla be Donald amca. Şimdi yukarı gidelim ve ee, paylaşılan bir şeyler vardı.
Paylaşılan bir şeyler vardı kardeşlerim burada. Baba teorilerle konuşuyoruz ya, böyle aşırı sarıyor ya. Harita paylaşanlar var. Heh. Evet, şimdi geldik neye? Fortnite'ın yeni paylaşmış olduğu, eskiden ne paylaşırdı? Aquaman'in kılıcını gördük. Üç başlıklı mızrak. Rift'in gözü gözükürdü. Biz puzzle'ları birleştirdik. Battle Pass'in ikinci kostümünü çıkarırdık. Hatırlıyor musunuz? yüzüncü level ne olacak? Bizi havaya sokardı. Şimdi lan kalktınız mı? Teaser'lar paylaşıyor ve bu teaser'lar ne alaka diyoruz? Bakın Yağız Derin çözmüş. Ne yazıyor burada? Bak dört yazıyor. Chapter dört. Fark ettiysen tüm teaser'larda dört yazıyor. Oo, bunlar ne alaka? Alev diye. Ben bunları çözemedim abi. Bunları çözen varsa yazsın bana. Bu ne diyor? Help please. Hmm, farklılıklar. Evet, yeni dosyalara eklenenler. Burada bayağı bir spoilerlar veriliyor. Evet, galiba habercinin geldiğini görüyor. Bu gerçeklik benim. Ama bu gerçek lobimizi sizde de vardır belki. Sana yaptığım oyunun bir parçasıydı. Şimdi. Bakalım. Bizim okula küp geldi diyor. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Evet işte bu. Bu gerçeklik benim en büyük ödülüm. Ve düşündüğün her şey doğruydu. Sana yaptığım oyunun bir parçasıydı. Of. Burada bahsettiğimiz oyundayken, oyun sudayken haberciye dönüşmesi ve suda kalma süresi boyunca suya adapte olması, çıktıktan sonra saçında iz kalması. What? Güzel. Bakalım. Son gerçeklikten kasıt bu da olabilir. Her şey olabilir kardeşlerim. Ve yeni, yeni yeni şeyler var. Şu anda e, Kaptan Marvel'ın, yani Paradigma'nın bir tane söylediği söz var. Mehmet bana paylaşmış. Hemen şöyle göstereyim. E, Paradigma'nın Naz durum raporu güzel. Göreceksin. Birimizin hayatta kalması gerek. Bir yolunu bul. Sıfır noktası tamamen düzelene kadar sıfır füzyonu mümkün olmayacak. Kimse ne kadar savunmasız olduğumuzu anlamadan önce sen ve ekibin sıfır noktasını düzeltmemiz gerekiyor. Dur, burgercılarımız var. Acaba Dur Burger'ın yapay zeka arabası bana hala kızgın mı? Dur Burger, Chapter bir. Adanın bir parçası geldi. O kumları bağlantı noktalarından uzak tut. Adanın bir parçası daha. Bak, birleşiyor. Birisi şu anda tuhaf bir iş günü geçiriyor. Adanın bu kadar hayatta kalacağını hiç beklemiyordum. Uzun dil olabilir eventte. Evet. Zaten Durburger ana şeyiydi. Kardeşlerim şöyle gelelim. İnşallah Fortnite haritası için güzel şeyler olur. Bana göre eskiye dönüş her zaman oyuncu hype'ıdır ama Fortnite bunu yapmayacak. Daha demin kardeşimizin haritasını seçtiğim gibi. Bence onu yapmayacak ama onu yaparsa aşırı milyon oyuncu kazanır. Ceno'nun dünyasına gidebileceğimizin göstergesidir bu. Yeni harita sizce nasıl olacak? Mutlaka yazın. Fortnite Teori kanalında da konuşuyoruz. Hepinizi çok seviyorum kardeşlerim. Bunu unutmayın. Ve Fortnite Türkiye olarak, Oyun Fatih'i olarak bu oyuna verdiğimiz değeri Epic Games de görüyor ve Oyun Fatih'i destekleme kodumuz şu anda bayağı bir ülkeyi geçmiş. Bayağı bir içerik üreticisini geçmiş sizin sayenizde. Desteklemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İnşallah e, güzel bir şeyler olacaktır diye düşünüyorum. E, arka plandaki rift parıltılarının arttığını görüyoruz. Bizi buradan çekecekler ve oyunun dünyasına atlayış gerçekleştireceğiz. Sadece üç gün ve on üç saatimiz kaldı. Cumartesi günü saat üçte başlayan yayınımız gece saat birde bitecek. Hepinizi çok seviyorum. Ee, biraz hastayım. Diğer bölüm bütün kardeşlerimizle buluşmak dileğiyle. Bir de sizden şunu rica ediyorum kardeşlerim. İkinci kanalımıza mutlaka abone olun. Ee, bilmeyenleriniz vardır. Burada çok güzel videolar atıp bakın en son Burak'la e, güzel bir Fortnite videosu yaptık. Burada da Fortnite videolarımız gelecek. Ve Fatih Üstün kanalında da Rust serimiz, G T A serimiz hepsi devam ediyor kardeşlerim. Burada vloglarımı atacağım. Bakın Oktay'la birlikte çektiğimiz vloglarımız var. Ee, ikinci kanala abone olursanız Fatih Üstün çok çok sevinirim. Yüce Rabbime emanet olun kardeşlerim. Görüşürüz.